Selamlar herkese, Marvel haber ve söylentilerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu haftanın geçen haftaya göre daha dolu olduğunu söyleyebilirim. O yüzden hemen başlayalım. Önümüzdeki hafta Marvel'ın Cadılar Bayramı özel yapımı Werewolf by Night yayınlanacak. Son haberlere göre de Werewolf by Night'ın süresi 52 dakika 37 saniye. Blade filminden bu hafta çokça haber var. İlk olarak filmin 1900'ler ve 1980'ler arasında geçeceği iddia edilmişti. Ama son haberlere göre de filmin senaryosu baştan yazılıyor. Daha sonra ise filmin yönetmeni Bassam Tarık projeden ayrıldığını açıkladı. Son olarak ise Ekim ayında başlayacak çekimler 2023'ün başına ertelendi. Geçen hafta Punisher'ın Daredevil Born Again dizisinde yer alabileceğine dair bir haber paylaşmıştım. Bu hafta ise Daredevil'ın Echo dizisinde Punisher'ı arayacağı iddia edildi. Black Panther Wakanda Forever filmi birçok sinema tarafından 2 saat 41 dakika olarak listelendi. Ayrıca filmin biletlerinin pazartesi günü satışa çıkması bekleniyor. Biletlerin satışa çıkmasıyla yeni bir fragman da yayınlanabilir. Filmde Namor'u canlandıracak olan Tenoch Huerta bir röportaj sırasında filmde göreceğimiz Namor'un mutant olduğunu doğruladı. Haftanın en önemli haberinde sıra Deadpool 3 resmen duyuruldu. Film 6 Eylül 2024'te yayınlanacak. En önemli kısım ise bu filmle birlikte Hugh Jackman'ın Wolverine rolüne geri dönecek olması. Bu olayla ilgili bir video yaptıktan sonra Ryan Reynolds ve Hugh Jackman bir video daha yayınladılar. Yine filmle ilgili çok fazla bilgi verilmedi. Sadece tahmin edildiği gibi Deadpool 3'ün Logan filmini etkilemeyeceğini resmi olarak açıkladılar. Daha önce Disney Plus dizisi olarak duyurulan Armor Wars'un dizi yerine film olarak yayınlanacağı resmi olarak açıklandı. Haftanın son haberi ise şaşırtıcı bir haber. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz Mart ayında General Ross'un aktörü William Hurt hayatını kaybetmişti. Son haberlere göre ise Marvel karakter için yeni bir oyuncu seçecek ve listenin başındaki isim ise Harrison Ford. Aynı zamanda karakterin Thunderbolts filminde de yer alması düşünülüyor. Bir bölümün daha sonuna geldik. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.